Efendim, kırmızı gül verir misiniz?
Evet. Tamam hemen.
Bay Dalmia. Bay Dalmia, neden burada oturuyorsunuz? Özür dilerim. Geç kaldım. Beni affedin lütfen, olur mu?
Artık çok geç Savi.
Ama <laughs> bunlar, tüm bunlar gerçekten harika görünüyor Bay Dalmia. Bunları tek başınıza mı yaptınız siz? Demek istediğim bu ışıkları ve dekorasyonu ve bu ateş böcekleri ve baksana. Bak, bilmiyorsun ama bu çiçeklere bayılırım Bay Dalmia. Kokusu bile çok güzel.
Sanki odada değil de çiçek bahçesindeymişim gibi. Bay Dalmia, siz... Siz bütün bunları benim için mi yaptınız?
Bunu benim için mi aldın?
<laughs> Evet, ben bunları senin için aldım.
Kırmızı güller. Fakat harika güzelliği insanları kandırabilir. Haberin olmadan da dikenleri seni öldürebilir.
Hayır Bay Dalmia. Ama çok güzel değiller mi? Aynı hayatımız gibi. Bunu bir de benim gözlerimden. Sen sarhoş musun yoksa Bay Dalmia?
Evet.
Neden?
Yaşadıklarımız ve sen. Yani seni beklerken, eğer istersen sana da verebilirim.
Ne diyorsun Bay Dalmia? Bana bunu nasıl dersin? Biliyor olmalısın. Ve yani sen geç kaldığım için başladım diyorsun. Ama bak, şimdi buradayım artık. Buna gerek yok. Şuna baksana Bay Dalmia. Her şey çok güzel görünüyor. Yaptıklarına bayıldım. Şuna bak. Bak. Ateş böcekleri harika görünüyor. Çok güzel parlamıyorlar mı Bay Dalmia?
Çok mutlu görünüyorsun Savi.
Evet Bay Dalmia. Bugün, bugün ben gerçekten, gerçekten çok mutluyum. Sanki hayatımın en güzel günü olacakmış gibi hissediyorum. Yani <laughs> şu yaptıklarına bir baksana. Çok güzeller. Sonunda hayatımın yolunda gideceğini düşünüyorum Bay Dalmia.
Sanki yeniden doğuyor gibiyim.
Doğru. Bu arada sürprizim nasıldı, beğendin mi? Bunu çok iyi biliyordun. Yani bu son birkaç günden beri yaptıklarının bir sonucu olmalı.
Lütfen böyle konuşma Bay Dalmia. Beni, beni çok utandırıyorsun. Sen de biliyorsun ki kimse bunu planlayarak yapmaz. Ben sadece ezbere yaptım. Ve devamını getirdim.
Şu ateş böceklerine bak. Çok mutlusun, öyle değil mi? Ve biliyor musun, bu ateş böceklerinin mevsimi. Erkek ateş böcekleri parlayarak dişi ateş böceklerini çeker ve eğer dişi onlara ilgi göstermezse o zaman başka bir ateş böceği için parlarlar. Ve o da görmezden gelirse yine başkası için parlar. Sonra başka biri. Ve bu ancak hayatının anlamını bulduğunda sona eriyor. Hayatının anlamını bulana kadar devam ediyor.
Ne? Ne diyorsunuz siz Bay Dalmia? Neden böyle konuşuyorsunuz?
Sen bunu yapmıyor musun Savi, ha?
Bay Dalmia siz... Siz ne diyorsunuz? Ben öyle biri değilim. Bay Dalmia bırak beni. Canım yanıyor, bırak.
Sen böylesin Savi. Beni doğru düzgün terk etmedin bile. Ve gittin başka birine bağlandın.
Şu an kendinde değilsin Bay Dalmia. Bu yüzden saçma sapan konuşuyorsun.
Manav! Manav Jane! O değil mi? Biliyordum. Biliyordum.
Yeter Bay Dalmia. Tek kelime bile etme.
Neden? Çünkü onu her şeyden çok seviyorsun, öyle değil mi?
Bay Dalmia, bakayım.
Buradan git Savi. Sana ihtiyacım yok artık. Seni istemiyorum. Git buradan Savi. Manavına geri dön hadi. Gerçek şu ki sen bana ihanet ettin Savi. Manava gitmeden önce bari aramızdaki ilişkiyi...
Kapa çeneni! Kapa çeneni! Yeter Bay Dalmia. Sakın bir kelime daha etme sakın.
Bir kere bile bana saygı duymadın sen Savi. Aslında ben senin için bir hiçim. Nezaket masken ve sahte numaraların hiçbir işe yaramadı, öyle değil mi? Çünkü artık iki yüzlülüğün ve gerçeklerin ortaya çıktı. Git hadi. Manavına geri dön hadi. Düzgün bir işi ve parası olmayan o işe yaramaz manavına geri dön. Git. Git ve onunla istediğin yerleri gez Savi hadi. İsterseniz birlikte şarkı söyleyin. Sonunda yoksulluk içinde bile seninle mutlu olabilecek senin gibi birini buldun işte.
Ne dediğinin farkında değilsin sen. Aklın başına geldiğinde pişman olacaksın. Her zaman benim ve Manav'ın arkadaşlığından şüphe ediyordun. Arkadaşlığın anlamını biliyor musun sen? Belki de bu yüzden. Bu yüzden neredeyse hiç arkadaşın olmadı Bay Dalmia.
Git Savi. Arkadaşlığının aşka dönüşmesine izin ver. Sana göre o manav benden o kadar iyi ki boşanmamızı bile bekleyemedin değil mi?
Boşanma mı? Hangi boşanmadan bahsediyorsun sen ha? Sen zaten evliliğimizi uzun zaman önce bitirmiştin. Biliyorsun değil mi? Sadece evli olan insanlar boşanabiliyor. Benimle her zaman dalga geçtin, bana hakaretler ettin ve ben hepsine göz yumup seni affettim. Fakat bu sefer... Yeter, bu sefer sınırı aştın Bay Dalmia. Sen... Sen benim karakterime hakaret ettin. Her zamanki gibi beni yine ezmeye çalıştın. Bu yaptığını asla unutmayacağım, asla.
Senden iğreniyorum Saavi. Senden iğreniyorum Saavi.
Sakın bir daha dokunma bana. Artık çok mutluyum. Senden boşandığım için gerçekten çok mutluyum. Sonunda senin hakaretlerinden ve beni her zaman ezmenden kurtulacağım Bay Dalmia. Gururun ve öfken yüzünden beni asla anlayamadın ve... Hoşça kalın Bay Dalmia.
Git Saavi, git. Manavına geri dön hadi. Onun kollarının arasına koş. Senin o timsah gözyaşlarını sadece o silebilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.